Merhaba, ben TRTools'tan Burak. Dersimizin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu derste TRTools'u profesyonel nasıl kullanırım onu anlatacağız. Serimiz 20 bölümlük bir seri. 25'i de bulabilir, 15'i de olabilir. Tahminim şu an hesapladığım 20 derslik bir seri olacak. Peki biz bundan neler öğreneceğiz? Samsung rootlamayı, yazılım atmayı, ADB uyarılarını nasıl kaldıracağımızı öğreneceğiz. Xiaomi'de IMEI repair nasıl yapılır? Yazılım nasıl atılır? Hesap nasıl kaldırır? Bunları öğreneceğiz. Qualcomm MediaTek cihazları nedir, ne değildir bunu öğreneceğiz. Nasıl bu TRTools'tan para kazanırım bunu öğreneceğiz. Veyahut bu TRTools konusunda nasıl profesyonel olurum bunu öğreneceğiz. İlkten giriş panelinden başlayacağız. Biliyorum ders dinlemek çok sıkıcıdır. Bunu bir ders olarak görmeyin. Bunu aldığınız programın verimli nasıl kullanırım bunu görmek için izlediğinizi düşünün. Ben şahsen derslerden çok nefret ederim. Yani dinlemeyi hiç sevmem. Şimdi sıfırdan başlayalım. Şimdi ilk baş TRTools'u benden veya da resellerimizden uygun fiyata satın aldınız. Programı açtınız. Kurulumu ilk derste anlattım. Kurulumu videolar hali dışında PDF anlatımı da mevcut. Aynı videoların altından bunları rahatlıkla indirebilirsiniz. Şimdi gelelim programın girişine. Fazla uzatmayalım, kafanızı fazla ağrıtmayalım. Programı satın aldınız. Sizden kullanıcı adı ve şifre girmenizi isteyecektir. Kullanıcı adı ve şifrenizi girdiniz. Buradan şifrenizi görmeniz için orta gözü üçgen bir nesne mevcut. Otomatik sürekli şifre girmek istemiyorsunuz. Auto login seçeneği mevcut. Programı Türkçe'ye nasıl çevirirsiniz onu da anlatacağım. Programımızı satın aldıktan sonra sağda kaç yılında biteceği, kaç gününüz kaldı, e-posta ve reseller ismimiz mevcut olur. Resellerden destek alma dışında TRTools'un ekibi olarak bizler zaten yardımcı oluyoruz. Burada şunu belirtmek isterim. Yani yardımdan kastımız sürücüler değil, TRTools içerisinde aldığınız hatalarla alakalı yardımcı oluyoruz. Grubumuz da zaten bu konuda mevcut. Sağda hataları fotoğrafını veyahut da yaptığınız işlemlerin fotoğrafını almanız için sağ üstte bir tane fotoğraf simgesi mevcut.
Şimdi programın genel olarak özelliklerini anlatayım. Sonra ayrıntılı hepsini anlatacağım. İşte Samsung'da root nasıl atılır, AP nasıl bakılır, yazılım nasıl atılır, part part yazılım nasıl ayıracağız. Bunların hepsini anlatacağım. Şimdi öncelikle marka olarak Samsung ve Xiaomi temel tabanlı çalışıyoruz. Samsung'da rootlarımız, Xiaomi'de repair, yazılım atma, Mi hesabı kaldırma gibi özellikler mevcut. Diyeceksiniz ki arkadaş siz sadece Samsung ve Xiaomi mi repair yapıyorsunuz? Hayır. Samsung'a repair desteğimiz şu an mevcut değil ama birçok markaya repair desteğimiz mevcut. General Mobile, Casper, Turkcell, Lenovo, Asus, MediaTek'lerde de tekrardan General Mobile, ZTE, Lenovo, Asus, Doogee, Infinix, Lava, Micromax, Motorola, Nokia'nın MTK'sı bu gibi markalar bolca elimizde mevcut. Şimdi temel olarak tabloları bir tanıyalım. Ardından sizlere 3. dersimde anlatmak istediğim şey Xiaomi Board ID'ye nasıl bakılır olacak. Şimdi gelelim Samsung cihaza. Şimdi Samsung sekmesine bastınız. Gördüğünüz gibi buradaki tablolar kapalı. Flash, Repair, Backup, Extra Root ve Support. Bu kısımlarda cihazlarımızın modelleri mevcut olur. Yukarıda da markası. Burada herhangi bir model yazalım. J7 Prime'ı yazalım. G610F yazdık. Burada cihazımızın resmi. Burada işlemcisi, MMC tipi ve şebeke tipi mevcut olur. Flash, Repair, Backup, Extra Root ve Support sekmeleri gördüğünüz gibi Repair ve Backup dışında aktif oldu. Şu anlık Repair desteğimiz mevcut değil. O yüzden bu kısımlar kapalı. Şimdi Flash, buradaki normal yazılım dosyalarını seçebilirsiniz. Bunlar nedir? Samsung sitelerinden indirdiğiniz standart yazılım dosyaları. Yok arkadaş ben onunla da uğraşmam. Her şey kendi seçsin derseniz zip olarak da otomatik seçebilirsiniz. Peki part nedir? Part durumunu size şöyle açıklayayım. Samsung yazılımı seçtiniz ve içerisinde user datayı atmak istemiyorsunuz. Modem atmak istemiyorsunuz. Persist'i yüklemek istemiyorsunuz. Buradaki sistemde Persist'i seçmeden veyahut da user datayı herhangi bir istediğiniz bir parti seçmeden yazılım atmanızı olanak sağlıyor. Biz bunları ayrıntılı anlatacağım. Şimdi temel olarak ne işlemleri yaptığınız mantığını da oturtmak için ekstrada MTP metoduyla FRP mevcut. İşte YouTube'a atıyor. Siz oradan Google'dan herhangi bir FRP kırma işlemi yapabiliyorsunuz. Modemden Real Info alabilirsiniz. Cihazın hem plakasını okuyamıyorsanız veyahut modelini tam emin değilseniz işlem yapmak için. Download modda FRP reset. Bazı modellerde FRP reset mevcut. İşte ADB'den ve user data'dan işte PID dosyası okuma.
gibi özellikler. Root mevcut. Eğer profesyonel kişiyseniz download modda işlem türünü seçerek rootlayabilir ya da unroot yapabilirsiniz cihazımıza. Support'tan yazılım desteğimiz mevcut. Yani bizden ücretsiz yazılım indirebilirsiniz. Referans liste basarsanız yazılım gelecektir. Buradaki Picture mevcut. Burada yakın zamanda cihazların şemalarını yükleyeceğiz. O kısım firmware kısmından da yazılımları indirebilirsiniz. Referans liste basalım. Gördüğünüz gibi tüm yazılımlar gelir. Sizin için en güzel yanlarından biri burada cihazların işte ülkelere Android kaç istiyorsunuz? Mevcut. Mesela 6.1'i seçtiğim zaman 6.1'e listesi gelecektir. Xiaomi'ye bakalım. Xiaomi'de Note 8'e geçelim. Gene aynı şekilde yazıyor. Ginkgo'ya bastık. Xiaomi'de Note 8 gene aynı yazılım yüklüyor. EDL'den yazılım yüklüyorsunuz. Bunu da anlatacağım. Repair. Repair'de işte ENG modda, Diag modunda ve Recovery modunda repair yapabilirsiniz. Ayrıca şebeke sorunu yaşıyorsanız eğer A10'a basabilirsiniz. Backup alabilirsiniz. Ekstradan Mi account kaldırabilirsiniz. Bunu da anlatımını yapacağım. FRP reset ve factory reset yapabilirsiniz. Bunları EDL modda, yani arka kapağı açıp test point'ine basarak yapabilirsiniz. Cihazı sadece rootlayabilir ya da yine cihazın sadece yazılımlarını indirmek isteyebilirsiniz. Yani program hakkında size şunu söyleyeyim. Sizler direkt cihazı hani bugün bir yere gidip 500 lira verip support alacağınızda mesela Xiaomi Support ve Samsung Support, sadece ondan bahsediyorum. Direkt TRTOOLS alarak bunlara mevcut sahibi olabilirsiniz. Huawei'de üstünde daha çalışan birçok sistem var. Şu an Huawei'nin Y7'sine ENG ROM atabilirsiniz. Onlara kendi özel ENG ROM'ları var. Backup ve ekstra repair de yapabilirsiniz. Qualcomm'a gelelim. Qualcomm'da General Mobile serisinde, yani tüm Qualcomm cihazlar için konuşuyorum. Sadece General Mobile Flash Repair aynı mantık, Backup ve Extra Reset FRP bunlara dahil. Bunların hepsini tek tek anlatacağım. Mesela General Mobile cihazımız geldi 5'te. Size repair nasıl yapılır bunu anlatacağım. Mantık olarak. Siz de birçok cihazı repair yapabileceksiniz. Aynı biçim GM6 MTK cihazı olarak bahsediyorum. İşte yazılım atma, repair, backup alma, flash modunda FRP ise New RAM'se bootloader kilidi açma gibi özellikler mevcut. Toolbox'unuz mevcut. Burada Fastboot'tan Xiaomi'ye yazılım atma, sürücülerinizi yükleme, bu TRTOOLS'un içindeki olan bir özellik. ADB'den Özellikler var ADB araçlarından. Bunlar neler? İşte Read Info. Yani cihazın USB hata ayıklamasını açtığınız zaman Recovery modu alma, normal bootloader modu alma, Reboot Download, Samsung Download modu, FRP Reset. Bu en çok size mesela Samsung cihazı rootladınız, repair yaptınız, verdiniz. Müşteri bir gün sonra bu kendi kendine kırmızı ekrana düştü dediği Remote Security yetkisiz eylemler hatası, ekran kilitleri kaldırma ve EFS hepsi mevcut. Fastboot'tan özellikler mevcut. Bu şu MTK, bu tuşlu MTK telefonları port verdiği zaman repair yapması için. Setting'de Qualcomm. Bu kısımları size biraz daha ileride anlatacağım. Şimdi bunları anlattım. Zaten kafanız çok karıştı sizin. Biliyorum. Bunların hepsini güzelce sırayla anlatacağız. Şimdi 3. derse geçelim. Xiaomi'nin Qualcomm modelinden başlamak istiyorum. Çünkü orada size anlatmak istediğim çekirdek sürümü gibi özellikler mevcut. Şu anlık video izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım TRTOOLS hakkında nasıl bir ilerleme kaydedeceğiz, bu gibi bir kafanızda mantık oturmuştur.